Herkese merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, Güneş yükselen Ay Burcu ikizler olanlar. Bugün Mart ayı enerjilerini sizlerle beraber yorumlayacağız. Her şey güzel olsun, her şey hayrınıza olsun diyorum. Güneş yükselen Ay Burcu ikizler olanları Mart ayında neler bekliyor? En doğru en gerçek sonuçları almaya niyet ediyorum diyelim. Ama sizin enerjileriniz yerinde durmuyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakıyorum. Çok güzel olaylardan bahsetmeye başlamışsınız artık Mart ayı ile birlikte. Yani sıkıntı şöyle kötü olacak, böyle kötü olacak olaylarını artık Şubat'la birlikte geride bırakıp Mart ayı ile birlikte ay şöyle çok güzel sonuçlar aldık, hadi daha da hayırlısı, daha da iyisi olsun. İşte şimdi işe girdi sonra yükselir. Şimdi iyi başladı çalışmaya, şimdi sağlığı düzeliyor. İşte ameliyattan sonra daha iyi olacak. Şu olayı bir halledelim ya da şunun sonucunu aldık, şimdi paramızı bekliyoruz. Yani bakın güzel bir olay daha güzel olayları beraberinde getirebilir ve genel olarak toplu bir şekilde paylaştığınız olaylarınız var. Bu dönemde evet hayatınızda negatif, aynı buradaki gibi toksik, zehirli insanlar varsa, zehirli arkadaşlar, partner e, kişisi vesaire varsa hayatınızdan tamamen çıkarabilirsiniz. Çünkü size verdikleri e, aldıklarının yanında küçücük kalıyor. Size birazcık veriyorlar, çok büyük bir şey sizden alıp götürmüşler. Belki e, düşünce sisteminizi bozdular. Bir akışınız vardı hayatınızda, işiniz, gücünüz, işte aile ortamınız, çevreniz, belki bunları komple yok ettiler. İşte aman sen şunu yapma sana yakışmaz, bunu böyle etme güzel olmaz diye diye sizdeki bakın bazı şeyleri çok fazla alıp götürmüşler. Umutlarınızı belki çok yani ya da hevesinizi çok fazla kırdılar. Bu tarz insanlarla illaki arkadaştır, partnerdir değil, aile de bunu yapıyorsa o kişilere de bir dur bakalım e, diyeceğiniz bir dönem. Sanki biraz daha kendinizi onlardan çektiğiniz, onlardan biraz daha uzaklaştığınız e, bir dönemin içerisine giriyorsunuz. Gerçekten gereksiz olan, yanınızda olmayı hak etmeyen insanlar varsa gerçekten net bir e, çizgi koyup artık e, yanımda olmayı, benimle beraber yükselmeyi, güzelleşmeyi, iyileşmeyi hak ediyor dediğiniz insanlar varsa bakın onlarla biraz daha işinizi gücünüzü ilerletiyorsunuz. İşinizi bu dönemde değiştirebilirsiniz. Çevrenizi değiştirebilirsiniz. Belki bu sizin hayatınızda değil ama çoluk çocuğunuzun, partnerinizin, anne babanın hayatında, kardeşiniz var belki. Onun hayatında eğer ki işte çevresi çok kötü etkiliyor, şu insanlar ona çok kötü e, geliyor, işinde böyle problem var, eğitim yerinde böyle problemleri var. İşte bu kişiyi siz oradan çekip çıkarabilirsiniz. Ona göre akıl verebilirsiniz. Ya bak şöyle yap, böyle değiştir, boş ver onları e, diyebilirsiniz. Aynı zamanda kendiniz için de aynı şekilde daha güzel insanlarla diyeyim, e, bir birliktelik durumlarınız gözüküyor. Yeni ortamlara giriyorsunuz şeklinde de yorumlayabiliriz.
Tamamen bir güç kazanma dönemi. Çünkü bakın gücünüzü sömüren, iliğinizi kemiğinizi kurutan vampir tipler varsa bunlardan bayağı uzaklaşıyorsunuz. Ee, belki sizi maddi açıdan çok yıpratıyordu bazı şeyler. Dediğim gibi bunlardan da uzaklaşıyorsunuz. Artık size maddi manevi güç verecek yerler, işler, kazançlar, meslekler, biraz daha bakın buralara yöneliyorsunuz. Ama Mart ayı demek ki sizin için işte eğitim anlamında, iş anlamında, bu şekilde karar verme açısından herkesin iş, eğitim, kariyer, aşk olayı yok. Hiçbir olayınızda olmayabilir ama çevrenizde bazı insanlar var ve hani belki çocuğunuz sizi çok yıpratıyorsa onun yıpratmasına bile bir noktada bir dur demeniz. Ee, ya da hani baba varsa, anne varsa, işte başka bir kişinin daha sorumluluğundaysa o insan, onunla da bir görev paylaşımı yapmanız gerekebilir. Çünkü benim burada gördüğüm kadarıyla hep sizden gitmiş. İşte bunun bir değişim dönemi geliyor ve genel olarak bir güç kazanma olaylarınız var. Aynı zamanda arkadaşlar bu dönemde güneş yükselen ay burcu aslan olan kişilerle biraz daha yakınlık, biraz daha sohbetinizi ilerletme, diğer sıkıntılı arkadaş grubunu, toksik arkadaş grubunu bırakıp, e, o kişiyi kenara bırakıp bu e, güneş yükselen ay burcu aslan olan kişiyle yakınlaşma ihtimaliniz artabilir. Şimdi arkadaşlar yepyeni düşünceler, yepyeni fikirler. Zaten e, hiç şaşırmadım. İkizler Burcu'ndan yeni bir fikir çıkması. Ya şunu da şöyle yapsam acaba nasıl olur? Şurada şunu var, şunu da deneyeyim, e, bunu da yapayım. Her şeyi aynı anda yapma isteğiniz tekrardan gün yüzüne çıkabilir. Kendinizi gene birazcık sıkıştıracaksınız muhtemelen Mart ayında. Çünkü bir şeyler ya arka arkaya geliyor. İşte her ay bir olayınız var neredeyse. Ya da işte düğüne çok az kaldı, bilemiyorum. İşte okulunuzla ilgili bir şey, eğitiminizle ilgili bir şey, çocuklarınızla ilgili gündemler var. E, onlara zaman olarak çok az kaldı belki de. Bir mahkeme var, günü yaklaşıyor. E, araştırmalarınız, işte para olaylarınız biraz daha böyle e, ortaya hani dökülebilir değil de hani masaya olayları biraz daha yatırıp biraz daha böyle dikkatli, daha uzun mesai harcadığınız bir hale e, gelebilir. Hani doğum falan yapılacaksa o belki o yaklaştı. Bununla ilgili bir durum olma ihtimali var. Onun haricinde diyor ki yeni fikirlerinle adeta parlıyorsun. Yani ortaya attığın fikirler aman ne saçma ya üf, denilecek şeyler değil. Bunu zaten söyleyen insan toksik insandır. Seni zehirliyordur dedim ya, sizi çok kısıtlıyorlar diyerekten. İşte onun yerine aa ne kadar güzel düşünmüşsün, ne kadar iyi düşünmüşsün diyen insanlarla ve yeni fikirlerinizle diyorum ya, işinizde, gücünüzde, ailede, yuvada, başka ortamlarda adeta parladığınız bir döneme giriyorsunuz. Tabii ki ışığınızı, parıltınızı söndürmek isteyen insanlar olabilir. Onlara bay bay diyebilirsiniz.
diğer insanlarla bu ışıltılı döneminizi biraz daha geçiriyorsunuz. Şimdi devam edelim. Biraz hani kuralları kırma <laughs> olaylarınız var burada. Şimdi bu kural, kurallar nasıl kırılır, nasıl yıkılır? Ee, normalde diyelim partner, aile diyorsa ki işte hayır şehir dışına gidemezsin. Gidersiniz gibi. İşte o arkadaşınla görüşme. Şimdi bakarsınız karşı tarafa kötü bir alışkanlığı yok. Bana kötü bir davranışı yok. Ee, bir sıkıntı yok. Ki, diğer kişi keyfe keder görüşme diyorsa bunu da bir tık kırdığınız bir dönem. Yani diyorum ya, birileri sizi çok kısıtlıyor. E yapma saçını öyle, çok iğrenç olursun, çok şöyle olursun. Gider yaparsınız. Yani size koydukları illaki bu kanunu zorlamak, ihlal etmek açısından değil. İnsanların size yapamazsın, edemezsin, olmaz, yakışmaz, senden olmaz e, dedikleri şeyleri de biraz böyle üst üstünden geliyorsunuz. Yani bir taraftan e, toksik insanları açık söyleyeyim kudurturken bir yandan da sevdiğiniz insanlarla, sizi destekleyen insanlarla devam ediyorsunuz. Yani e, sanki böyle ilahi adalet gelmeden siz ortamda başarılarınızla, yaptıklarınızla e, onlara karşı cephe almak değil ama başarınızla adeta yani onlara bir ilahi adalet dersi veriyor gibisiniz. Çünkü bir bakıyorlar siz onun yap, onların yapma dediklerini yaparak yükseliyorsunuz, para kazanıyorsunuz, aileniz iyi hale geliyor. E bu sefer bir noktada kötü olan onlar oluyor. Yanlış e, düşünce içerisinde olanlar onlar olduğu için şunu fark edebilirler. Vay be, biz ikizler burcuna yapamaz edemez, şöyle olmaz böyle olmaz dedik, onu yıkmaya çalıştık ama yapamadık. E, demek ki sorun bizdeymiş, biz onu yıkamıyoruz. E, bükemediğin eli de öpersin. E, bu şekilde de bakın ilerleyen dönemlerde bir geri dönüş alma e, ihtimaliniz olduğunu söyleyebilirim ve evet e, insanların size yapma, etme, yapamazsın, edemezsin, gidemezsin, boş ver, gitme, yapma, para harcama, sen başkasının eli altında e, çalışamazsın, şöyle demezsin diyenler varsa biraz bu tarz dediğim gibi kuralları da bir tık kırdığınız bir süreçtesiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, peki siz gelecekle ilgili böyle birazcık bir kararsızlık aşamasındasınız. Ama kararsız olunacak bir şey yok. Zaten hani e, belli bir şeyler belli ama hani yine de zorlanılan bir şeyler var. Yani kararlarınız geleceğinizi belirler. Başka hiçbir şey değil yazıyor zaten. Bu da sizin e, bir ufak bir kararsızlık olabilir. Ama bu kararsızlığa rağmen siz yine de bir şekilde harekete geçiyorsunuz. Ki geçmeniz de gerekiyor. Yani şöyle bir kişi diyelim ameliyat olacak, on kişi ona olacaksın. Yani doktorlar belli, belirledi, on kişi on beş kişi aynı şeyi söylüyor. Olacağı belli. Acaba olmasam mı? Çocuk doğacak artık, e, doğurmasam mı acaba gibi bir şeye denk. Yani işte çocuğunuz belki kazanacaktır, bellidir kazanacağı, iyi noktaya geleceği bellidir. Ama hala ya olmazsa ya yapamazsam diyerekten böyle açık söyleyeyim gereksiz bir evham, gereksiz bir soru işareti sanırım akıllarda var. Hani bir yer satılacak zaten belli. Acaba satmasak mı demeye gerek yok. Maddi açıdan belki satılması daha uygun, daha iyi olacak. Ama hala e, hani cevabı belli olmasına rağmen soru işaretleri çok fazla aklınızda. Ha, belki önceden yaşadığınız negatif tecrübelerden dolayı böyle bir şey olmuş olabilir. Ama belli, yani bir insan belli size sırılsıklam aşık, ölüyor bitiyor yani. Ama önceki tecrübelerinizden dolayı ay ya sevmiyorsa gibi e, soru işaretleriniz olabilir. Ama diyor ki karar vermen gerekiyor. Zaten belli. Hani ne olacağı belli ama yine de e, soru işaretleri aklınızı çok meşgul ediyor. Şimdi ah, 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 ah. Bakın dedim ya, önceki tecrübelerinizden dolayı, önceden belki açık konuşacağım tamamen. Aldatılma, yalan, dolan, dolandırılma, paranızı aldı, kaçtı, e, sizi maddi manevi sömürdü, yapmam dediği şeyleri yaptı, hayır ben onlarla görüşmeyeceğim deyip hala görüşmeye devam etti. Bu yüzden e, biraz gelecekle alakalı biriyle gelecek kurma, gelecek planları, para, bir şeyler. Yani daha önce biriktirdim, elimden aldı gitti. Ya şimdi gene biriktirdiğimde hemen elimde ne var ne yok alırlarsa gibi soru işaretlerinden dolayı, çünkü burada e, kılıçların üçlüsü sizin zamanında kalbinizden aynı bu şekilde yaralandığınızı anlatıyor ve e, bundan duyulan bir korku var. Aslında elimden bırakmadım ama yine de e, şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar devam ettiğim zaman bu kartı saymayacağım burada, başka kartlar açmaya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum söz konusu. Artık insanlarla, e, belirli insanlarla ama iletişim kuruyorsunuz. İletişim kurduğunuz her şey, her şey sizin artık iki dudağınızın arasında. Onu söyleyeyim. Evet derseniz evet, hayır derseniz hayır. Kuralları demek ki yıkmakla kırmakla kalmıyorsunuz. Yeni kurallar koyuyor. Hayır yapamazsın. Hayır yaptım ve oldu. Varsa gücünüz çıkarın sesinizi. Hadi bakalım nasıl veriyorum ağzınızın payını. Böyle dediğin zaman kim size bir şey diyebilir? Demek ki diyemiyorlar. Yani aa şu insan bana der ama. İşte diye, demek ki o insan <laughs> değil. Ee, size bir laf söyleyemeyecek ee, insanlar. Aldığınız karara saygı duymaktan başka hiçbir çaresi olmayan e, insanlar var demek ki. Hani tamam İkizler Burcu öyle yapıyorsan öyledir yani deyip böyle kenarına, belki kenara çekiyor, belki tamam diyorlar. Hani biraz daha bu tarz insanlarla bir e, aynı ortamda olma durumunuz var ve daha önceden e, hani şey var ya, benim lafımın üstüne laf söyleme diye. İşte bu şekilde biraz daha sizin lafınızın üzerine laf söylenilemediği. Yani şimdi çocuğuyla ilgili kararı kim alır? Anne alır ya da baba alır, değil mi? Hani onların lafının üzerine lafı kim söyleyebilir? En fazla doktor söyler. Onun haricinde kim bir şey söyler? Kimse söyleyemez. İşte bu şekilde e, bir ortam var.
Sizin de yapacağınız şeyleri, yani yapacağınızı yapıyorsunuz, hiç, yani yapacağınızdan da geri kalmıyorsunuz. O açıdan biraz daha belki hani burcunuzun özelliklerinde olan bir tık fevrilik ya da bir tık özgürlük, özgürlüğünüz kısıtlanmaya, yaptıklarınız, fikirleriniz, aldığınız kararlar sorgulanmaya başlayınca bir sinir harbi geliyor ya. Bir o aşamaya gelip gitme olaylarınız olabilir diye düşünüyorum. Tamamen burcunuzun özelliği olur. Mesela yengeç olsaydınız ağlardınız derdim. Haksızlık olduğu için, haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz için. Ama burada biraz da fevrilik. Ben bir karar vermişim, kim lafın üstüne laf söyler gibi bir e, tutum durumunuz var. Gerçekten bir ciddiyet olayı var. Ve biraz şey olayınız var arkadaşlar. Evet, bu kart size aynı zamanda birileriyle böyle biraz çatışma olayını da beraberinde getiriyor. Dediğim gibi hani lafın üstüne laf söyleyecek var mı? Biri A dediği zaman ne A'sı, ne diyorsun deyip böyle bir çatışma olayınız olabilir. Devam ettiğim zaman artık diyor ki kararsızlıklar yaşadın, artık bitir, noktayı koy artık. Yani o mu olacak, bu mu olacak, yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Yapacağım dersen yaparsın, yapamayacağım dersen zaten yapamazsın. Baştan bitmiş. O yüzden e, kendine inan, yapacağım diyorsan yap. Boşanacaksan boşan, evleneceksen evlen, doğuracaksan doğur, doğurmayacaksan başka bir şey yap. Yani alacaksan al, satacaksan sat. Yani bir karar e, vermeniz gerekiyor. Ve dediğim gibi aynı anda birçok şeye saldırma, aynı anda her şeyi başarmalıyım, aynı anda üç dil öğreneyim, aynı anda bir de şunlara yazılayım ama bunlardan da geri kalmayayım olayları biraz bu dönemde olduğu için muhtemelen sizi yorabilir. Bu yüzden de biraz bir şeyleri böyle bir değiştirmeliyim. Bunların hepsini ben aynı zamanda yapamam. O yüzden bir liste yapayım, bir program yapayım. Ben bu şeylerin maliyetini aynı anda karşılayamam ya da o yüzden önce bu, onun taksidi biter, üç ay yaparım, dört ay yaparım, üç dört ay sonra da diğerini alırım gibi böyle kendinizce bir şeyleri artık sıralamaya koyduğunuz bir dönemdesiniz. Şimdi bu sizin belki de en güzel negatif. Ay. En güzel negatif özelliklerinizden bir tanesi arkadaşlar. Çünkü kılıçların kraliçesi şunu söyler. Kılıç benim elimde. İster atarım, ister satarım, ister keserim. Ama bir şey olacaksa benim dediğim gibi olacak. Niye? Çünkü kılıç benim elimde. Sizin elinizde değil. Kılıç benim elimde. Bir şeyler mükemmel olmalı. Ya daha doğrusu mükemmel değil de benim istediğim gibi olmalı. Ben nasıl istiyorsam öyle olacak. Evet, en iyisi, en süperi değil. Ama ben böyle istiyorum. O yüzden böyle olacak. Dedim ya, her şey sizin o iki dudağınızın arasında. Siz ne derseniz onu, o yapılıyor. Benim dediğim yapılmazsa ne oluyor? Ya dediğim gibi çatışma var. Bir kavga, bir arbede demeyeyim de dediğim gibi bir laf söz, hani ağız dalaşı, bir çatışma olabilir. İstediğinizi yapıyorsunuz. Desteklemezler. Desteklerler. Onlara kalmış. Ama bir şekilde dediğim gibi dediğinizi yapıyorsunuz. Bundan da geri kalmıyorsunuz. Onun haricinde baş rahibe kartı. Baş rahibe arkadaşlar Şunu anlatır. Çok böyle içeride böyle gizli bir dileğiniz var. Şimdi bunu bilemeyiz. Belki hani çok çok yanlış ama birisinin ortalıktan kalkmasını istiyorsunuz. Yani gitsin bu iş yerinden ya. Gitsin, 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 gitsin. Nasıl giderse gitsin, kovulsun. Bir şey olsun. Yani suratına söylemezsiniz. Ee, hani yazıktır, ailesi, çoluğu, çocuğu var. Böyle bir şey olsun istemem ama istiyorum. İçten içe istiyorum ya. İstiyorum gitsin. Bana ne, gitsin. Yani böyle olan bir şey var. Onun haricinde içten içe belki de illegal <laughs> durumlar var. Bunlarla alakalı. Veyahut da kimseye açıklamıyorsunuz, kimseye söylemiyorsunuz. Ama işte elime şöyle bir para geçse anında bunu yaparım gibi. Şöyle bir fırsat verilse hemen o fırsatımı kullanırım. Ama çok içerlerde, çok böyle diplerde, derinlerde, belki karanlık tarafınızda, e, kalmış, belki normalde hiç karakterinizle uyuşmayan, e, bir düşünce. Şimdi çocuğunuz vardır, bayılıyorsunuzdur, ölüyorsunuzdur onun için. Evet, kabul. Ama ya bekar zamanlarıma dönseydim, çok seviyorsunuzdur eşinizi. Ama ay bekar zamanımda şöyle güzeldi, geziyordum, ediyordum. Şimdi çoluk çocuk oldu, çok zor. Yani daha zor oluyor, gezersiniz ama zor oluyor. Değil mi? Ee, belki derinlerde onu özlüyorsanız, artık neyi özlüyorsanız bununla ilgili elinize şans geçebilir, elinize fırsat geçebilir. Ee, artık ne diliyorsanız karşınıza çıkabilir. O yüzden ne dilediğinize dikkat edin. Özellikle de üzüldüğünüz bir an. Çünkü başrahibe biraz üzgünlük, böyle diyorum ya, karanlık taraf dedim o yüzden. Ee, üzüldüğünüz anda dilediğiniz gizli bir dilek, bir sır, e, gerçekleşebilir. O yüzden mümkün olduğunca iyi şeyler dilemeye, e, kendi iyiliğiniz için, bakın başkasının kötülüğü iyiliği değil, kendi iyiliğiniz için bir şeyler dilemeye gayret gösterin. Başkalarına hizmet ettiğim zaman çok memnun oluyorum. Aman aileme yardım edeyim, aileme, çoluğuma, çocuğuma giydireyim, yedireyim, içireyim. Belki bunlar sizi çok memnun ediyor olabilir. Bana yardım eden insanlara, iyilik yapanlara iyilikle karşılık vermeyi seviyorum diyebilirsiniz. Böyle güzel bir dönem veyahut da siz ya da hanedeki birisi bir meslek seçimi yapacaksa ya da biriyle evlenecekse o kişinin mesleği hizmete dayalı olabilir. Yani sonuçta mesela doktordur, doktor vatandaşa hizmet ediyor. Avukattır, yardımcı olmuyor mu konularda? İşte bunun gibi. Yani kalkıp da burada bir meslek <laughs> vermeyeyim de. Ya genel olarak topluma, insana hizmet eden, genel olarak karakteristik olarak yardımcı olmayı seven bir meslek grubu olabilir. Hem karşınızdaki insan hem sizin için bu şekilde, hem de genel olarak aileye, yuvaya, maddi açıdan belki yardımcı olacaksınız. Böyle bir güzellik olabilir ve bu sizi memnun ediyor. Demek ki gerçekten severek, isteyerek, e, yardım ettiğiniz birisi var.
Ya da birileri var. Arkadaşlar geçmişi değiştiremeyeceğinizi biliyorsunuz ama neden hala geçmişte yaşıyorsunuz? Çünkü hayatınızda çok fazla e, yenilik olmadığı için sürekli geçmişten bahsediyordunuz ama artık bu e, Mart ayı ile birlikte yeni şeyler oluşmaya başlayacağı için belki de bazı aşamalar artık Mart'la geride kalacağı için yeni aşamalardan, yeni şeylerden bahsetmeye başlıyorsunuz diyebilirim. Şimdi blame biraz şey demek, suçlama ama bu bir başkasını <laughs> değil, biraz daha kendinizi suçlama gibi. Yani şöyle söyleyeyim, burada şu yazıyor, hani refahım için, iyi olmak için sorumlulukları kabul ediyorum. Kendi refahım için, maddi açıdan özellikle iyi olmak için, iyi hissetmek için. Şimdi burada şöyle söyleyebilirim. Az önce dedim ya, birazcık karanlık e, niyetleriniz ortaya çıkabilir diyerekten, evet bu var. Normalde karakterinizde partnerin varken başkasıyla konuşmak yoktur ama içten içe o sizde uyanabilir. Aa bana hiç uymuyor deyip kenara atmayın. Bu olacak değil. Başka bir şey de olabilir. Yani onu söyleyeyim. Bu bir. İkincisi şöyle bir durum var. Hani bazı insanlar ailesine daha çok yaranabilmek, kendini iyi gösterebilmek, e, bakın ben ne kadar çalışıyorum, bakın ben ne kadar çabalıyorum, bakın ben ne kadar işte çalışıyorum, iki işte birden çalışıyorum, bakın para kazanıyorum, bakın e, harıl harıl iş yapıyorum, ders çalışıyorum, bakın işte memurum bile mesaisi sekiz beş, sekiz buçuk, beş buçuk ama benim mesaim bakın hiç bitmiyor, gece on bir size hala meyve soyup getiriyorum. Yani hala bakın mesaisi devam <laughs> ediyor bu kişinin ve hani bir şeyler yapmaya çabaladığı için ya birilerine iyi olmak adına, aman ne kadar iyi bir anne, ne kadar iyi bir baba, ne kadar iyi bir evlat, ne kadar iyi bir öğrenci, ne kadar çalışkan bir insan denilsin diye kendini çok fazla paralamış olan bir insan var. Kim? Siz. Şimdi burada şöyle bir şey ortaya çıkabilir artık Mart ayında. Ben hep başkaları için yapıyordum. Şimdi kendim için yapıyorum. Şimdi kendi refahım için yapmaya başladım. Ben onlara götürmeyeceğim. Onlar bana artık getirsin. Ben onlar için yeteri kadar çabaladım. Mükemmel olmaya çalıştım. Bu kadar oldu. Biraz da kendim olayım. Diyorum ya, mükemmel olmak zorunda değil ama benim istediğim gibi olması gerekiyor. Mükemmel bir evlat olmayabilirim, mükemmel bir anne baba olmayabilirim. Ama istediğim gibi bir anneyim, istediğim gibi bir babayım. Çocuğum bana, aa, bana bir şeyleri yasaklıyor diyebilir. Ama ben yasaklanmasını istediğim için öyle. Böyle bir durum var ve yani keşke olmasa ama kendinizi bundan dolayı bir tık suçluyorsunuz. Yani normalde kendinizi suçlayacağınız hiçbir şey yok. Kendiniz olduğunuz için biraz kendinizi suçluyorsunuz. Ama bu da size e, belki hani kafa yapısı olarak iyi geliyor. Ya ben ailemi birilerini arkada bırakıp başka yere gideceğim. Evet, kendi zihin sağlığım, işte maddi açıdan para için belki gideceksiniz, çalışmaya gideceksiniz. Ama içten içe ay ben onları geride mi bıraktım suçlamasını kendinize biraz yapabilirsiniz. Ve arkadaşlık, dediğim gibi yeni ortamlara girmenizden zaten bahsetmiştim. Ee, yeni arkadaşlar, hayatınıza gelme ihtimali var. Çünkü çok güzel dostluklar, arkadaşlıklar var ve hayatınıza giren her insan, şöyle kartı da göstereyim. Giren her insanın bir amacı var ve hani bu insanlarla ilgili öyle bir noktaya gelebilirsiniz ki bakın hayatınıza yeni girecek insanlarla ilgili. Yani bir arkadaşım var, bir insan var ve bu insanın hayatımda olmasının sebebini anlıyorum. Bana iş getiriyor, bana para getiriyor, beni rahatlatıyor. Bana maddi, manevi açıdan, ruhsal açıdan çok güzel dostluk yapıyor, arkadaşlık yapıyor ya da öyle bir arkadaş geliyor ki ileride benim işim olacak gibi durumları beraberinde getirebilir. Benim sizler için arkadaşlar söyleyeceklerim bu şekilde. Ee, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, güzel güzel yorumlar yapmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.